Gidin bakayım. Hadi bakayım çocuklar.
Adıyaman'da okula yeni başlayan ve ailelerinin maddi durumu olmayan öğrencilere kırtasiye malzemesi dağıtıldı. Adıyamanlı hayırsever Sümeyye Selvican Şafak, hayırsever arkadaşlarıyla firmaların desteğiyle Adıyaman merkezde bulunan ilkokul öğrencilerine kırtasiye malzemesi aldı.
Habib.
Adıyaman Merkez Hürriyet İlkokulu bahçesinde düzenlenen kırtasiye malzeme dağıtımına mahalle muhtarlarının belirlediği ilkokul öğrencilerine dağıtıldı.
Mustafa kim o? Sen misin? Evet Mustafa sen. Hadi bak. Tamam mı Kapçı abi?
Kent merkezinde mahalle muhtarlarının da destekleriyle belirlenen listeler çerçevesinde 500 öğrenci kırtasiye malzemelerine kavuştu. Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdülkadir Geylanitaş ve mahalle muhtarlarının da katıldığı dağıtım töreninde yaptığı açıklamada hayırsever Şafak'a teşekkür ederken her mahallede 10 öğrencinin kırtasiye yardımı aldığını dile getirdi.
Muhtarlar olarak, özellikle Adıyaman Muhtarlar Federasyonu olarak kendi mahallemizde, her muhtarı kendi mahallesinde, yani bu ilkokulu, ortaokul özellikle ilkokul, ortaokul çocuklar için maddi durumu imkansız, yani şu an okul başlıyor. Hepimizin malum, biz de muhtarız ama biz de sizin farkımız yok birimizden. Hepimizin maddi durumu sıkıntılı. Biz dedik ki çantasını almayan, kırtasiyesini almayan arkadaşlarımıza her mahalleden 10 tane öğrencimizi belirleyelim. 10 elim belirleyelim dedik. Buna sağ olsun Semiye Başkanımız, Sümeyye Hanım gerçekten çok değerli bir ablamız. Kendisi yaklaşık son 2 yıldan beri birlikte çalışıyoruz biz. Bayramda getirdi öğrencilerin, çocuklarımıza giysi verdi. Bazen gıda getiriyor, dağıtıyor. Muhtarlar aracılığı dağıtıyor. Bu dönemde ne yapalım dedik? Kırtasiye dağıtalım dedik. Her bir muhtarımızın, mahalle muhtarımızın 10 adet kontenjanı vardı. Yani ihtiyaç sahibi olan, gerçek anlamda çantasını almamış, kitabını almamış, defterini almamış öğrencilerimize biz burada kendilerinde çanta ve kırtasiye dağıtım yapacağız. Bundan dolayı biz özellikle burada muhtarlarım adına, yani hepinizin adına burada Sümeyye Başkanıma teşekkür ederim ben. Bizlere bu zaman zaman arıyor, buluyor, topluyor, Türkiye genelinde getirip Adıyaman'a dağıtıyor. Kendisine Allah razı olsun. Sayın Başkanım teşekkür ederim tekrardan size.
Hayırsever Sümeyye Selvican Şafak ise takım halinde bütün mahallelere ulaşmaya çalıştıklarını söyledi.
Biz bilfiil 2009'dan beri bu yardımları yapıyoruz ama çok dağınık bir şekilde yapıyorduk. Son 2 senedir muhtarlarımızla istişareli bir şekilde, hani her eve 5 tane 10 tane gireceğine her eve bir tane de olsa girsin diye takım halinde bütün mahallelere ulaşmaya çalışıyoruz. Bugün de ilkokul ve ortaokul öğrencilerimize bence çok da güzel çantalar, inşallah gördüklerinde çocuklarım da beğenecekler. Çantalarını ve kırtasiyelerini hediye edeceğiz. Hakkınızı helal edin. Ben Adıyaman dışında yaşıyorum. Onun için sadece bir hafta sonu zamanım vardı. Yoksa tek tek mahallenize gelecektim. Ama gün sıkıntısı olunca mecburen sizi toplamak zorunda kaldık. Yani 30 mahalleye gitmek bir günde yetişmeyecekti. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu yardımların biz sadece vesilesi ve aracılarıyız. Hayır sahiplerimize de sizlerin huzurunda ben teşekkür ediyorum. Kıymetli muhtarlarım da zaman ayırdıkları için onlardan da Allah razı olsun.
Yapılan konuşmaların ardından ismi listede bulunan minik öğrencilere kırtasiye malzemeleri tek tek dağıtıldı. Kent merkezinde dağıtılan 500 adet kırtasiye malzemesinin yanı sıra Samsat ilçesine de 150 adet kırtasiye malzemesi dağıtılacak.
Mustafa Çalkan kim o? Sen misin? Evet Mustafa sen. Hadi bak. Tamam mı Kapçı abi?